Verilenlerden hangi koşulun geçerli olması durumunda hidatotların yoğun aktivite göstereceği istenmektedir? Arkadaşlar, su savağı denilen hidatotlar epidermisten farklılaşan yapılardır. Yaprak uçlarında ve kenarlarda bulunan açıklıklardır. Atmosferin neminin fazla ve terleme hızının düşük olduğu zamanlarda bitkideki fazla suyun damlalar halinde atılmasını hidatotlar sağlamaktadır. Buna göre seçeneklere baktığımızda kışın gece değil, nemin fazla olduğu ve terleme hızının düşük olduğu yaz saatlerinde arkadaşlar bitki fazla suyu hidatotlardaki damlama olayıyla atacaktır. Tüm yaprakların döküldüğü mevsimlerde arkadaşlar bitkilerde hidatot yoğun etki gösteremez çünkü yapraklarda bulunmaktadır. Su derişiminin yetersiz olması nedeniyle topraktan su alınamazsa bitki fazla suyu zaten atmayacaktır. Toprağın mineral oranının çok yüksek, dolayısıyla ozmotik basıncın yüksek olduğu mevsimlerde yine bitkilerde fazla su kaybı gerçekleşemez. Sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir. Verilen özelliklerden uç meristeme ve yanal meristeme ait olanlar istenmektedir. Arkadaşlar meristem doku uç yani apikal meristemler ve yanal yani lateral meristemler olmak üzere iki çeşittir arkadaşlar. Buna göre köklerin ve sürgünlerin enine büyüyerek kalınlaşması dediğimiz sekonder büyüme arkadaşlar lateral meristem tarafından yani yanal meristem tarafından gerçekleştirilmektedir. Ancak embriyonik dönemden itibaren bitki canlı kaldıkça sürekli olarak bölünme özelliğini koruyan, bitkinin boyuna uzamasını yani primer büyümesini sağlayan ve kökte kaliptrayla, gövdede ise genç yapraklarla korunan meristem arkadaşlar apikal meristem de denilen uç meristem olacaktır. O halde sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği olmalıdır. Genç bir kökten alınan kesitte X ile belirtilen yapıyla ilgili hangi bilginin yanlış olduğu istenmektedir? Arkadaşlar kök ucunda X ile gösterilen yapı kaliptra yani yüksük olacaktır.
Kaliptra kök toprak derinliklerine doğru uzarken toprağın sert kısımlarına karşı kökün uzamasını sağlayan meristemi korumaktadır. Ayrıca çıkardığı salgılarla toprağı yumuşatmakta, kökün daha kolay yer çekimine doğru hareket etmesini, uzamasını sağlamaktadır. Arkadaşlar eğer kaliptra zedelenirse meristem doku tekrardan kaliptrayı oluşturabilir. Buna göre birincil meristem yani uç meristemi kuşatarak toprağın sert kısımlarının olumsuz etkisine karşı korumaktadır ifadesi doğrudur. Salgısıyla toprağı yumuşattığı ve kökün daha kolay uzamasını sağladığı, yani yer çekimini algılayarak kökün yer çekimiyle aynı yönde pozitif geotropizm yapmasını sağladığı bilgileri de doğrudur. Ancak D seçeneğine verilen sekonder büyüme sonucu oluşan kalın çeperli dayanıklı hücrelerden meydana gelir ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Kaliptra arkadaşlar bildiğiniz gibi meristem doku çeşitlerinden primer meristem tarafından üretilmektedir. Kalın çeperleri bulunmamaktadır. Kök ucu meristemi tarafından oluşturulur ve ihtiyaç halinde tekrardan onarılır ifadesi de doğru verilmiştir. Sorumuzun yanıtı D seçeneği olacaktır. Parenkima dokunun tüm çeşitleri düşünüldüğünde bu dokuya ait hücrelerde hangi olayların gerçekleşebileceği istenmektedir. Arkadaşlar parenkima dokunun özümleme parenkiması, iletim parenkiması, depo parenkiması ve havalandırma parenkiması çeşitleri vardır. Parenkima doku canlı hücrelerden oluşmaktadır. Buna göre karbondioksit özümlemesi tüm parenkima çeşitlerinde görülmez, özellikle özümleme parenkimalarında yoğun olarak yapılmaktadır. Hava depolamada havalandırma parenkimasına ait bir özelliktir. Ancak parenkima doku hücreleri canlı olduğuna göre protein sentezi ve nişasta sentezi gibi metabolik olayları gerçekleştirebilir. Sorumuzun doğru yanıtı B seçeneği olmalıdır. Bitkilerin yapısında bulunan tüylerin görevleriyle ilgili hangi açıklamaların doğru olduğu istenmektedir. Arkadaşlar tüyler epidermis hücrelerinden dışarıya doğru uzanan çıkıntılar şeklindeki yapılardır. Tüy hücreleri epidermis hücreleri gibi kloroplast bulunduramaz. Çeşitli farklı görevler olan tüyler bitkilerde rastlanmaktadır. Örneğin epidermiste yer alan tüyler arkadaşlar yaprakta örtü, Kökte emici, sarmaşık gövdesinde tutunma, ısırgan otu yaprağında savunma ve nane gibi bitkilerde koku salgılama gibi görevleri yerine getirmektedir. Bazı tüyler arkadaşlar aromatik kimyasallar salgılamakta. Genellikle çiçeklerde bulunan bu salgılar ise tozlaşmaya yardımcı olmaktadır. Yapraktaki örtü tüyleri arkadaşlar stomaları doğrudan rüzgar almaktan korumakta ve epidermis yüzeyindeki terlemeyi azaltarak oluşan su buharını tutmakta, kuru ve rüzgarlı havalarda bitkinin buharlaşma yoluyla su kaybını engellemektedir. Buna göre yapraktaki tüylerde bazı yakıcı salgılar ve hayvanlara karşı savunmada görev alma. Doğrudur arkadaşlar. Örnek ısırgan otundaki yakıcı tüyler verilebilir. Çeşitli aromatik kimyasallar salgılamayla arkadaşlar tozlaşmaya yardımcı olmaktadır. Stomayı koruyarak rüzgar almasından, dolayısıyla terlemenin azaltılmasından sorumlu arkadaşlar örtü tüyleri yaprakta bulunmaktadır. Kökteki emici tüyler ise bitkinin topraktaki su ve suda çözülmüş mineralleri almasını sağlar. Buna göre sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olmalıdır. Verilen özelliklerin ait olduğu doku çeşitleri istenmektedir. Arkadaşlar temel doku çeşitlerinden kollenkima ve sklerenkima bitkilerde desteklik sağlayan önemli iki dokudur. Kollenkima arkadaşlar bitkide uzaması devam eden ve gelişen çiçek sapı, yaprak sapı, genç gövde ve sürgünlerin genç kısımlarında bulunmakta ve bunlara mekanik desteklik sağlamaktadır. Kollenkima hücrelerinin çeperlerinde selüloza ek olarak pektin birikimine bağlı düzensiz kalınlaşmalar ortaya çıkar. Çeperdeki kalınlaşmamış bölgeler sayesinde bulunduğu bitki kısmı esneyebilir, bükülebilir ve uzayabilir. Sklerenkima ise arkadaşlar bitkide uzamanın durduğu bölgelerde destek elemanı olarak işlev görmektedir ve çok daha sert yapılardır. Buna göre bitkinin büyümekte olan kısımlarına destek veren ve canlı hücrelerden oluşan arkadaşlar kollenkim olacaktır. Sklerenkimanın işlevsel özellikleri ölüdür. Kıvrılma ve esneme özelliği yine kollenkimaya ait bir özelliktir arkadaşlar. Hücre çeperi lignin ve selüloz birikimi ile kalınlaşmışsa bu sklerenkima olacaktır arkadaşlar. Çünkü kollenkimada selüloza ek olarak pektin birikir. Temel doku çeşidi olarak her ikisi de arkadaşlar sayılmaktadır. Temel doku bildiğiniz gibi parankima, kollenkima ve sklerenkimayı içeren dokudur. Sorumuzun doğru yanıtı B seçeneği olacaktır.
Verilen doku hücrelerden hangilerinin işlevsel olgunluğa ulaştıktan sonra özümleme olaylarını gerçekleştirebileceği istenmektedir? Arkadaşlar, bir hücrenin işlevsel olgunluktan sonra da özümleme yani anabolizma olaylarını gerçekleştirebilmesi için canlı olması gerekir. Buna göre ksilemin bir yapısı olan trake cansızdır. Sklerenkima lifi sert doku tipidir, cansızdır. Lentisel yani kovucuk cansızdır. Mantar doku peridermis cansızdır. Ancak temel doku çeşitlerinden kollenkimanın bir çeşidi olan arkadaşlar levha kollenkiması canlı hücrelerden oluşmaktadır. Bu nedenle sorumuzun doğru yanıtı D seçeneği olmalıdır. Verilen bitkinin boyuna uzamasını engelleyip daha fazla dallanmasını sağlamak isteyen bir araştırmacının hangi uygulamaları yapmasının tek başına yeterli olacağı istenmektedir. Arkadaşlar, gövde üzerindeki tomurcukların faaliyetleri mevsime bağlı olarak değişmektedir. Koşullara göre tomurcukların bir kısmı aktifken bir kısmı pasif kalır ya da uyur. Tepe tomurcuğunun yanal tomurcukların sürmesini engellemesine apikal dominansı adı verilir. Bu durumda bitki boyuna uzayacak ve bu olay kolaylaşacaktır. Çünkü tüm enerji boyuna uzamada kullanılır. Ancak uyuyan tomurcuklar herhangi bir yaralanma sonucunda veya tepe tomurcuğunun budanması durumunda uyanarak yeni sürgünler oluşturabilecektir. Yani bitkinin boyuna uzamasını değil, yeni dallar oluşturmasını istiyorsak apikal dominansinin kırılması, bu nedenle apikal dominansiye neden olan tepe tomurcuğunun arkadaşlar budanması gerekir. Seçeneklere baktığımız zaman alt kısımları yaprakları koparmak bu duruma neden olmayacaktır. Toprağa mineral ilave etmek yine bu olayın bir nedeni değildir. Gövdenin toprağa yakın bölgesini damar kambiyumuna kadar sindirik bir şekilde kazmanın da yan dalların oluşması etkisi olmayacaktır. Apikal dominansinin kırılması tepe tomurcuğunun budanmasıyla sağlanacak. Bu durumda uyuyan yanal tomurcuklar uyanacak ve yan dallar oluşacaktır. Sorumuzun doğru yanıtı A seçeneğidir.